Evet.
Biz nasıl alacağımızı düşündük düşündük. Sonra aklımıza YouTube geldi. YouTube'dan baktık. Kamp ateşinin oraya gidiyoruz. Arabası da şöyle. Kaç kişi?
Şimdi
Bir, iki kişi. Arkası da şöyle arkadaşlar. Sen arkası da böyleymiş.
köpekler bizi besliyor yani yürüme devam et.
Kişilikmiş. Aa burada e, buraları çıkar. Aa, öyleymiş. Neyse iki kişilik bir şey olmaz. O en azından almış, al, yani vermiş oluyor.
Artık sen. Benim artık şu. Ama da benziyorsun.
Evet arkadaşlar ben şimdi ailemin yanına gideyim.
Bak. Yavaş.
Niye kapa? Ha, kapamamış, tamam. Erva gel yanıma, bay bay diyelim arkadaşlar.
Yap yap. Sıkı çıkma, tamam mı orada?
Tamam. Ben arabayla bay bay diyeyim, sen köpekle bay bay de.
Tamam tamam bye bye.
Neredesin? Hı. Neredeyim ben? Heh, buradayım. Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Bu dakikaya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyoruz. Bye.
Bye.